Bir varmış bir yokmuş. Uzak diyarların birinde Pamuk Prenses isminde dünyalar güzeli bir kız yaşarmış. Güneşli bir günde Pamuk Prenses ormanda yürürken bir küçük domuzcuk görmüş. Bu domuzcuk sanki yolunu kaybetmiş gibi etrafa bakınıp duruyormuş. Pamuk Prenses ona yardım etmek için yanına gitmiş.
Merhaba küçük domuzcuk.
Ay, sen de kimsin? Uzak dur benden.
Korkma domuzcuk, ben Pamuk Prenses. Sana asla zarar vermem.
Domuzcuk saklandığı ağacın arkasından yavaş yavaş çıkmış.
Pamuk Prenses, bana yardım edebilir misin?
Evet, elbette edebilirim. Önce ne oldu anlat bakalım. Nasıl buralara geldin?
Bu sabah oyun oynamak için dışarı çıktım. Ama oyuna öylesine dalmışım ki evden çok uzaklaştığımın farkına bile varmadım. Sonra evime geri dönmek isterken bir Ağustos böceği zıpladı tepeme. Durmadan ses çıkardı kulağımın dibinde. Ondan kurtulmak için hızlıca bir sağa bir sola koşturup durdum. Sonunda Ağustos böceği uçup gitti. Ben de böyle ormanın ortasında kalıverdim. Saatlerdir evimin yolunu arıyorum ama sanırım kayboldum. Abilerim beni çok merak etmiştir. Pamuk Prenses, lütfen bana yardım et.
Pamuk Prenses küçük domuzcuğa evini bulmasında yardım edeceğini söylemiş ve birlikte yola çıkmışlar.
Söyle bakalım domuzcuk, evinin yakınlarında neler var?
Aa, şey, koskocaman ağaçlar var.
Hmm. Ama bu ormanın her yerinde koskocaman ağaçlar var. Evinin yerini belli eden daha belirgin bir şey söylemen gerek.
Hmm, evimizin yakınlarında yemyeşil suyu olan bir göl var.
Bu ormanda bir sürü yeşil göl var. Acaba hangisi?
Bilmiyorum ki.
Pekala domuzcuk, üzülme. Bütün gölleri sırayla gezer ve evini buluruz.
Pamuk Prenses ve küçük domuzcuk bir süre ormanda ilerledikten sonra yemyeşil suyu olan bir göle varmışlar. Suyun üzerinde nilüferler, etrafında da uzun uzun sazlıklar varmış. Ancak küçük domuzcuk üzülerek evinin bu gölün yakınlarında olmadığını söylemiş.
Of, evimi Asla bulamayacağız.
Domuzcuk çok üzülünce canı sıkılmış ve yerden bir taş alıp göle fırlatmış. Fakat bir anda gölün içinden üzerlerine dev bir kurbağa sıçramış.
Aa!
Pamuk Prenses neredeyse kurbağanın altında ezilecek olan domuzcuğu zor kurtarmış.
Rak, rak. Hanginiz evime taş attı?
Şey, özür dileriz dev kurbağa. Biz sadece küçük domuzcuğun evini arıyoruz.
O halde biraz ilerideki kayıklı göle gidin. Domuzlar orada dolaşmaya bayılır. Rak, rak.
Pamuk Prenses ve domuzcuk hemen bu dev kurbağanın söylediği gölün kenarına gitmişler.
Hadi etrafa bakalım domuzcuk. Belki de evine yaklaşmışızdır.
Domuzcuk bir süre koklaya koklaya gölün etrafını dolansa da evinin yerini bulamamış ve başlamış hüngür hüngür ağlamaya.
<laughs> Evim, evimi istiyorum ben. <laughs>
Şşş, sakin ol domuzcuk, ağlama.
Domuzcuk o kadar yüksek sesle ağlıyormuş ki gölün içinden kırmızı dev bir balık fırlayıvermiş üzerlerine. Pamuk Prenses domuzcuğu yine zor kurtarmış.
Bu ne gürültü ya? Bütün balıkların öğle uykusu bölündü.
Domuzcuk karşısında kızgın bir balık görünce korkudan prensesin arkasına saklanmış.
Kusura bakmayın sayın balık. Bu sevimli domuzcuğun göl kenarındaki evini arıyoruz da.
O halde şu ileride iskelesi olan göle gidin. Orada bir çamur havuzu var. Domuzlar çamuru çok sever.
Kırmızı balık göle geri atlamış. Pamuk Prenses ve domuzcuk da iskelesi olan göle doğru yürümüşler. Bir süre sonra Pamuk Prenses yerde birkaç çamur ayak izi görmüş.
Domuzcuk, yerdeki ayak izlerine bak.
Aa! Bunlar abilerim olabilir.
Pamuk Prenses ve domuzcuk bir umutla göl kenarında gezinmeye başlamışlar. Ve sonunda domuzcuğun evini bulmuşlar.
İşte evimiz orada.
Abi domuzlar minik domuzcuğun eve döndüğünü görünce hemen koşup ona sarılmışlar.
Seni çok merak ettik kardeşim. Nereye kayboldun böyle?
Bir Ağustos böceği başıma neler açtı neler bir bilseniz. Ama Pamuk Prenses olmasa evimin yolunu asla bulamazdım. Teşekkür ederim prensesim.
Ah! <laughs> Bundan sonra evinin yolunu iyice öğrenmeli ve etrafında ne var ne yok çok iyi bilmelisin minik domuzcuk, söz mü?
Söz.
Domuz sözü.
Üç domuzcuk yeniden bir arada oldukları için evlerinin önündeki çamurda gün boyu eğlenmişler. Hatta Pamuk Prenses'i de bu eğlenceye dahil etmişler. Minik domuz o gün Pamuk Prenses'le karşılaştığı için çok şanslıymış. Çünkü bu diyarda iyi kalpli prensesler hayvanlara ve insanlara her daim iyilik yapar ve onlara yardım ederlermiş.